Arkadaşımız İdil Güngör'e. Ve Çocuk Üniversitesi'nden söz edeceğiz. Ne demek yani diye düşünebilir bu lafı duyanlar. Ne çocuk, ne üniversite, ikisi bir arada nasıl olur? Soralım yardımcı doçent doktor Ergün Yolcu. Hem çocuk hem üniversite nasıl ikisi bir arada olur?
İkisini bir araya getirdik. Öncelikle Yüce Önder Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bugün için çocuklarımızın İstanbul Üniversitesi olarak bayramını kutlamak istiyoruz. İstanbul Üniversitesi'nin en önemli projelerinden biri yaşam boyu eğitimi hayata geçirebilmek. Bunun ilk ayağı da Çocuk Üniversitesi olarak düşünüldü. Çocuklar bilimle nasıl buluşturulabilir? Bilimsel bilgiyle nasıl buluşturulabilir? Üniversitelerle nasıl buluşturulabilir çocuklar? Araştırmalar nasıl yöntemleri öğretilebilir? Ve en önemlisi de yeni kuşaklara, yeni genç bilim adamlarını nasıl yetiştiririz sorularıyla yola çıktık. Ve bunun Çocuk Üniversitesi ile ancak gerçekleştirilebileceğine inandık. Rektörümüz Profesör Doktor Yunus Söylet'in başkanlığında, onun önderliğinde bir yıl aşkındır bir projeye başladık. Ve bu projede 120 tane öğretim üyesi görev aldı.
Onlar ders mi veriyorlar çocuklara?
Şu anda ders verecekler. Daha ilk Haziran ayında başlayacağız.
Ama yani
Şöyle çeşitli modüller gerçekleştirdik. Yaz okulları, hangi ders programları, neler yapılacağını bu 120 tane öğretim üyesiyle birlikte belirledik. İşte bunlar nedir? Genetik, nanoteknoloji, bunun gibi yaz okulları projelerimiz var. Çocukların 15 tane yaz okulu olacak. Tabii ki liseli gençlerimizi de unutmadık. 18 tane de onlar için olacak.
bir yaş grubu ne belirlediniz?
Çocuk şöyle belirledik.
Alt üst.
İlkokula başlamış olan çocuklarımız, ilk öğretim çocukları ve lise öğrencilerimiz olarak.
Evet. Ezgi'nin buradaki varlığı, Ezgi aday öğrencilerden biri mi?
Ezgi, evet,
Ezgi Bülbül, evet.
aday öğrencilerimizden birisi.
Nasıl oldu bu? Nereden öğrendin? Ezgi veya ailem mi öğrendi? İstanbul Üniversitesi'nde böyle bir proje var.
Okulum vasıtasıyla öğrendim. Zaten okulumun bizi zaten bilimle buluşturmak için birçok projeye el atıyor. Bu projeye de bizi yönlendirdi. Ben de ailemle paylaşınca onlar da çok sıcak baktı. Ben de katılmayı düşünüyorum.
Bu yaz kurs mu diyeyim? Üniversiteye gideceksin. Kaç yaşındasın?
12 yaşındayım.
12 yaşında üniversiteli oldun, güzel. Ne bekliyorsun, ne umuyorsun?
Orada İstanbul Üniversitesi'nden kendi dallarında profesyonelleşmiş bilim adamlarıyla çalışmalar yapmayı umuyorum. Hangi dala daha yatkın olduğumu öğrenmeyi umuyorum. Ve o dalda deneyim kazanmayı bekliyorum.
Kolay gelsin.
Sonuçta buradan ne çıkacak? Hani bazı insanlar çok materyalist. Ne yapayım canım, buradan ne çıkacak? Ben de onu size yönlendiriyorum.
Tabii yani bu Bologna sürecinin yaratmış olduğu etkinin de devamı. Evet, burada bir çıktısı olmadan tabii ki böyle bir şey söz konusu olamaz. Biraz önce dedim genç bilim adamları. Buradaki çocuklarımız öncelikle bir şey programı değil. Böyle bir program var, bu programdan gelin yararlanın değil. Kendileri seçecekler. Bir kere kendileri öncelikle öğrencileri hangi konulara acaba ilgi duyuyorlar?
Araştırma yapmanın tadına varacak.
Bir de genç bilim adamı yetiştirme projemiz var bunun içerisinde. Öğretim üyesi hocalarımız kendisini orada daha iyi ifade eden, ön plana çıkan, bilim adamı olma özelliklerini, kriterlerini sağlayan öğrencilere de oradan sahip çıkacağız. Aileleriyle görüşeceğiz ve uzun bir program başlatacağız onlar için de. Yani sonra da sertifikalarını vereceğiz ve sürekli biz de bu şekilde yaz okullarına katılmış olan öğrencilerle irtibatımızı
Kapınıza epey veli yığılacak gibi geliyor bana.
şu anda oldukça bir talep var, evet.
<laughs> Öyle değil mi? 200 mü demiştiniz adı?
20 kişiler sınıflarla ilk etapta 400 öğrenci istiyoruz ama şu anda ön kayıt oldukça fazla.
400. Çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun.
Ve artık 23 Nisan özel yayınını yavaş yavaş kapatıyoruz.